Değerli dostlarım hepinize merhabalar. on altı Kasım Salı günü itibariyle sizlerle birlikte gram altın, gram gümüş, dolar ve kripto paraların son durumunu inceleyip piyasa hakkında analizler yapacağım. Dilerseniz videomuza başlayalım. Öncelikle hafta başı itibariyle Amerika'dan gelen haberler var. Biliyorsunuz Biden bir trilyon dolarlık bir altyapı paketi onayladı ve bununla beraber kripto paralarda regülasyona gidileceğini, yani vergilendirme tarzında şeyler oluşacağını içeren bir yasa geçti meclisten arkadaşlar. Bu yasa doğrultusunda kripto paraların alım satımını gerçekleştiren brokerlarla beraber madencilere de vergi uygulanma durumu söz konusu. Bakın bu haberden sonra zaten Bitcoin'de sert bir düşüş gerçekleşti. Haftalık grafik üzerinden gösterdiğimizde altmış beş bin dolar bandında haftalık kapanış yapan Bitcoin'in bugün itibariyle elli sekiz bin beş yüz dolar bandına kadar gerilediğini gördük. Ve bu haber sonrasında da kripto para piyasasının satıcılı seyrettiğini bugün görebiliyoruz değerli arkadaşlar. Tabii bu bir alım fırsatı mı yoksa düşüşlerin devamı gelecek mi, ona bakacağız değerli arkadaşlar. Ayrıca on sekiz Kasım Perşembe günü saat ikide Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz açıklaması var. E, buradaki beklentiyi hemen aktaralım. Yapılan anketlerde şunu görüyoruz. Faizlerde önümüzdeki toplantıda yüz baz puan yine indirim yönünde ekonomistlerin beklentisi var. Tabi bunlar anket sonuçlarıyla belirlenen beklentiler. Ayrıca yıl sonu faiz oranı beklentisi ise yüzde on beş olarak belirlenmiş bu hafta başı itibariyle. Tabi bunu Perşembe günkü toplantıdaki kararla hep beraber göreceğiz. Ve piyasanın bu beklentileri fiyatladığını görüyoruz. Bakın dolar T L grafiğinde hafta kapanışı itibariyle dokuz doksan altı bandından bir kapanış görmüştük. Açılışla beraber roketlemiş fiyatlar yine arkadaşlar, görüyorsunuz. Bugün itibariyle on yirmi beş bandına doğru bir atak gelmiş ve şu an on yirmi bir Türk lirasıyla fiyatlanıyor bir Amerikan doları. Hızlıca dolarla başlayacak olursak bakın on sıfır beş beklentimiz haftalık bantta hacimli bir şekilde geçildiğini görebiliyoruz burada sevgili arkadaşlar. Ardından e, bu bölge üzerinde gelecek haftalık kapanışla yükselişin bir miktar daha devam edebileceğini bekleyebiliriz. Çünkü teknik anlamda önemli olan bir seviyeydi bu on sıfır beş seviyesi. Burası geçildikten sonra ve üzerine haftalık kapanış geldikten sonra belli başlı düzeltmeler de izleyebiliriz. Ancak şuradaki on sıfır beş desteği üzerinde dolar devam ettikçe, yani burada bu fiyat üzerinde kapanışlar gelmeye devam ettikçe yön yukarı değerli arkadaşlar. Burada herhangi bir bozulma söz konusu değil. Kısa vadelerde de bakalım, yine dört saatlik grafiği inceleyecek olursak yine bakın son kapanışla beraber al sinyalinin geldiğini görüyoruz. M A C D'de zaten R S I'da güvenli bölgede yükseliş devam diyor bize. Bollinger üst bandı üzerinde devam eden fiyatlamalar da biraz daha hareketi hızlandırabilir. Yine faiz indirimi beklentisiyle fiyatların biraz daha Perşembe gününe kadar artabileceğini değerlendiriyorum. Ben yatırım tavsiyesi olmadan. Dolardaki görüntü bu şekilde diyelim ve gram altına bakalım. Gram altında haftalık grafikte bakın geçen haftanın kapanışını ele almıştık önceki videoda. beş yüz doksan altı beş yüz doksan yedi bandında bir kapanış gelmişti. Ufak bir düzeltme ile tekrardan fiyatların yükseldiğini görüyoruz. altı yüz yirmi hedefim demiştim. Hatırlarsanız beş yüz kırk bir önce orası geldi, üzerine geçtik, kapattı, devam etti. Sonra da altı yüz yirmi hedefimin olduğunu sizlerle paylaşmıştım. Yatırım tavsiyesi olmadan. Bakınız şu an gördüğümüz en yüksek fiyat aşağı yukarı altı yüz on dokuza yakın fiyatlamalar. E, bu bölgede bir direnç söz konusu ama aşağıdaki formasyonun getirmiş olduğu bir direnç bu. Fibonacci'ye baktığımızda altı yüz kırk iki bandına kadar burada bir direnç görünmüyor değerli arkadaşlar. Burası karanlık bölge. Her gördüğümüz yeni zirve zaten bu noktadan sonra. Ama haftalık grafikte göstergeler olumlu alım yönünde devam edeceğini gösteriyor bize. Daha kısa vade bakalım. dört saatlik grafiğe bakalım arkadaşlar. dört saatlik grafikte de bakınız yine biraz önceki dolar göstergesi gibi bir al sinyali gelmiş. Önceki dört saatlik kapanış sonrasında Bollinger Üst bandı üzerinde hareketler devam ediyor. Faiz indirimi beklentisi devam ettikçe yukarı yönde hareketlerin devam edeceğini söyleyebiliriz yatırım tavsiyesi olmadan. Burada da ele alacağımız destek bölgemiz yine beş yüz doksan yedi olacak. beş yüz doksan yedi üzerindeki kapanışlar yukarıdaki hedeflere doğru atak getirir arkadaşlar diyelim ve haftalık grafiğe dönerek yükselişlerin daha ne kadar devam edebileceği konusunda teknik anlamda bir tahminde bulunmak istiyorum. Yine yatırım tavsiyesi olmadan şuradaki beş yüz kırk birde gördüğümüz zirve üç yüz doksan ikiye bir düşüş, sonra tekrar beş yüz kırk bir, burada bir kulp, yani bir çanak kulp söz konusu. Burada çanağın hedefini almıştım altı yüz yirmi olarak, burayı gördük. Çanak hedefinden sonra değerli arkadaşlar bu formasyondan beklenen ana çanağın fiyatlanmasıdır. Ardından yani daha ne kadar yükselebiliriz diye soracak olan arkadaşlara ben burada ana çanağın fiyat derinliği kadar bir yükseliş daha beklerim ki şu an olumsuz bir görüntü grafikte ben göremiyorum. Yatırım tavsiyesi olmadan da şuradaki fiyatı sizlerle paylaşmak isterim değerli arkadaşlar. Ve sonrasında hadi biraz da gümüşe bakalım. Yine haftalık grafikte göstergeler gayet temiz yükseliş yönünde ve alıcılı devam ettiğini gösteriyor. Hatırlarsanız önceki videoda bunu dile getirmiştim. yedi otuz dört bandındaydı fiyat o zaman. Altında tüm zamanların en yükseğinin geçilmesi ve üzerine yeni rekorlar gelmesi durumuna karşın gümüşte öyle bir durum olmadığını paylaşmıştık. sekiz sıfır altının gelebileceği ve geçilebileceğini değerlendirmiştik. Bugün itibariyle gördüğümüz en yüksek fiyat sekiz kırka yakın bir fiyat arkadaşlar. O zamandan bu zamana bir lira koymuş üzerine gümüş. Tüm zamanların en yükseği sekiz sıfır altı üzerinde bir tane haftalık kapanışımız söz konusu. Bu sekiz sıfır altı üzerinde yine gümüşte de önemli seviyemiz burası. Kapanışların gelmeye devam ettiği takdirde gümüşün de yönü yukarı değerli arkadaşlar. Gümüşte de formasyon hedefi olarak on lira hedefi burada duruyor arkadaşlar. Buna da dokunmadık. Yatırım tavsiyesi olmadan bunu da gösterelim. Şurada bir yükseliş kanalımız var. Bakın üst ve alt çizgilerini görüyorsunuz. Bu arada bu yükseliş kanalında üzerine geçmiş bulunmaktayız diyelim ve kısa vade bakalım durum nasıl? dört saatlik grafikte sekiz yirmi üç üzerinde Gelen kapanışlar yukarı yönlü iştahı artıracaktır. Dediğim gibi sekiz sıfır altı bölgesi ana desteğimiz ve Fibonacci direnci olan sekiz elli üç bölgesi var. Bu bölgeden kar satışı gelebilir veya tepki satışı gelebilir. Hafta içi hep birlikte izleyeceğiz arkadaşlar. Videonun başında Bitcoin'i incelemiştik kısaca ama burada bir de kısa vadelerde bakalım. altmış üç nokta üç bandında bir destek vardı. Orası geçildi. Amerika'da geçen yasa sonucunda kriptolarla ilgili bir regülasyon söz konusuydu. Bu olumsuz olarak algılandı piyasa tarafından. Şu an B T C'de satıcılı devam ettiğimizi görüyoruz. elli sekiz bin desteği var şurada bakın. elli sekiz bin iki yüzlere denk geliyor. Bu destek üzerindeki kapanışlar herhangi bir sorun olmadığını bize gösteriyor değerli arkadaşlar. Yine haftalık baktığımız zaman aslında panik olup olmayacağımızı yine bu hafta sonunda gelecek olan kapanışla anlayacağız. Bakalım haftalık kapanışı nerede yapacak Bitcoin? Ona göre kapanış sonrasında yeniden bir değerlendirme yaparız ama şimdilik buradaki görüneni alım fırsatı olarak algılıyorum. Ben kendi adıma yatırım tavsiyesi olmadan bunu da paylaşalım. Ve son olarak kısa bir Ethereum bakacak olursak Ethereum'da hafta kapanışının e, sıkıntılı bir kapanış olduğunu görüyorsunuz. Bakın burada bir akşam yıldızı doji oluşumu söz konusu. Ama tabi devamında e, bu haftaki mumun düşüşle devam ettiğini görüyoruz. Lakin bizim için önemli olan bir destek vardı burada. dört bin üç yüz altmış iki desteği, şuradaki turuncu çizgiyle gördüğümüz haftalık kapanışı bu ve buradaki dört bin dört yüz seksen iki Fibonacci desteği üzerinde gelmesi durumunda yeniden bir değerlendirme içerisine gireceğiz. Burada önemli bir direnç var dört bin dokuz yüz seksen bandında. Buranın henüz test edilmediğini görüyoruz ama oldukça yakın bir fiyatlama yapmış. Bu haftalık mumun da zannedersem dibine artık dört bin yüz dolar destek hattının olduğunu görebiliyoruz. E, burayı artık dip yapmış durumda. Tabi yine bu haftaki kapanışla beraber haftalık grafik üzerinde yeniden değerlendirme yaparız. Bir de kısa vade bakalım. Çok kısa satıcılı bir görüntü var Bitcoin'deki gibi değerli arkadaşlar. Ve yine Bitcoin'deki gibi destek seviyesine yakın bir fiyatlama yapmış. Burada da yine aynı şeyi görüyoruz. Ancak kapanışlar önemli bizim için biliyorsunuz. Bu şekilde aşağı doğru net iğnelerin geldiğini gördüğümüzde kısa sürede tekrardan fiyat kendini toparlayabiliyor. Burada dört bin üç yüz altmış bandının üzerinde gelecek bir dört saatlik kapanış Ethereum'u da toparlayacaktır diyelim ve videomuzu bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım herkes için bu hafta karlı bir hafta olur. Sorularınız için video altına yorum yapmayı, sosyal medya kanallarımızı takip etmeyi, kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.